Gençler, devremizde kesik çalıştırma işlemini yaparken akım bu devrede şu şekilde geçer, kapalı olduğu için geçer, geçer, şuraya gelir, burada kalır. Şimdi buradan diğer tarafa geçebilmesi için bu butona basılması gerekir. Bu butona basıldığı zaman buradan enerji kontaktör üzerinden devresini tamamlar. Kontaktör enerjilenir. Kontaktör enerjilendiği andan itibaren açık kontakları varsa kapatır, kapalı kontaklarını açır. Buradaki güç devresindeki C kontaktörüne ait C kontakları da kontaktör çalışmaya başladığı andan itibaren buradaki kontaklarını kapatarak akımların buradan aşağı doğru inmesine neden olur. Ve böylece motora üç faz uygulanmış olur. Motora üç faz uygulandığı andan itibaren motor bir yöne doğru döner. Kumanda devresinde elimi çektiğim andan itibaren bu yol tekrar açılır. Bu yolun açılmasıyla beraber otomatikman devre ne yapılacaktır? Akımın geçmesini engelleyip çalışmaz hale gelecektir. Evet, şu anda bu devrenin sürekli çalışması için sürekli çalışması için şuraya şuraya şöyle şuradaki kontaktörlerin kontağının açık olduğu gibi buradaki butona açık bir kontak bağlıyoruz. Ve bu kontaktörün ismini veriyoruz. Bu işe mühürleme adı veriliyor. Bu işe mühürleme adı veriliyor. Mühürleme ne işe yapar? Start butonuna bakın şimdi. Start butonuna basıldığı andan itibaren enerji aşağı doğru akıyordu. Elimi çekmeden bu kontaktör enerjilendiği andan itibaren kontaktör kontağını kapatıyor. Kendini enerjisiz bırakmıyor. Ben buradan elimi çeksem bile, buradan geçen akımın yolu açılsa bile, buradan akım şu şekilde geçerek devam etmeye başlıyor. Ve böylece C kontaktörün enerjisi kesilmediği için ben start butonundan elimi çeksem bile burada ne olacaktır?
Kapalı olanlar tekrar açılmayacağı için motor çalışmaya devam etmeye başlayacaktır. Peki bu mühürleme burada nereden alınmış? Start butonun hem giriş hem çıkış uçlarından alınarak yapılmış. İşte bizim burada şu şekilde start uçları olan şurada iki tane ucumuz var. Bir, iki tane ucumuz. İki tane ayrı ayrı kabloyla aldım. C kontaktörünün şurada açık olan yukarısı giriştir, aşağısı çıkıştır. Birinciye bağlayıp da ikinciden çıkış yapmayın. Birincininki burası, ikincininki burası. Şimdi buradaki bu işlem yapıldığı andan itibaren motorun nasıl çalıştığını görelim.